bin dokuz yüz seksen altı Türkiye Otomobil Sporları Şampiyonu beş sene aradan sonra bir kez daha şampiyonluk kürsüsünde ve bakın mutluluğunu nasıl dile getiriyor.
Valla güzel bir his. <laughs> Yarışın nasıl geçtiğini İskender Atakan'a sormalı. O şampiyon oluyordu. Son etapta kaldı. Ben şampiyon oldum. Bu iş rally, bu tamamıyla e, şans ve kısmet işi. Yani bir tek arabayı hızlı sürmek yetmiyor. Şansımız yaver gitti diyeceğim. Başka hiçbir şey demiyorum.
Sezon başından beri de mi acaba şanssız? Türkiye Rally'sini dördüncü bitirdiniz, İzmir'deki rally'de üçüncü, Ankara'da ikinci oldunuz ve şimdi şampiyon oldunuz.
Evet, bu benim üç sene aradan sonra döndüğüm ilk seneydi yarışlara. Tabii büyük bir moral verdi şampiyon olmak. Dediğiniz gibi yani arabaya oturdukça bu dereceler onu gösteriyor. Bugün bir veya iki bitirirdim yarışı gibi geliyordu. Ee, ve sonuçta böyle olması tabii bana ekstra bir sevinç kaynağı oldu.
Ali Bacıoğlu, yarış nasıl gidiyor biraz anlatabilir misiniz?
Bizim için son derece normal gidiyor. Gayet temkinli bir tempoda devam etmeye çalışıyoruz.
Şu anda kaçıncı durumdasınız?
beş.
Biz sizi hep önlerde görüyoruz. E, rally kazanan Türkiye şampiyonu defalarca olmuş bir sürücüsünüz. Niye bu sefer gerilere düştünüz? Herhangi bir probleminiz mi var?
Problem otomobille ilgili. Parkurun asfalt olmasından dolayı e, bizim otomobilimizin şansı bu parkurda düşük. Dolayısıyla e, dereceler çıkmıyor.
Uzun aradan sonra ilk defa Türkiye'de tamamı asfalt bir rally yapıldı. Bunun için ne diyeceksiniz?
Aslında fena değil. Böyle bir rally de lazım.
Peki, başarılarınız devamını diliyoruz. Bol şanslar.
Teşekkürler.
Morning.
Good morning.
How are you? How is going?
Uh, quite well. We will see what bring the second day. It's a quite hard day. We have twelve special stages today, and it's long because we are late in the finish.
What's the plan today?
Uh, I keep going and try my best uh, to use the Turkish roads, and I think, or I hope it's going better today.
Bırak demiyoruz.
Hayır, bıraktır herifi.
Görsün bizi, yesin.
Hayır. Abi yemesin. Buraya organizatör gelsin. Biz yarışmak istiyoruz abicim.
Valla şimdiye kadar e, gördüğümüz kadarıyla organizasyon çok kötüydü. Daha ilk etap e, Samandıra'nın içinde e, karşımıza Anadolu çıktı. Bir Anadolu otomobil çıktı karşı istikametten gelen. E, onun haricinde bütün etaplara hemen hemen hakemler yetişmemiş. E, korkunç e, güvenlik önlemi olmayan e, spesiyallere start verdiler. En son bu, sta- bu spesiyalde normal e, startımızı aldık. E, finişinde hakem olmasını düşünerek ki çok yüksek bir tempo geldim. Bir de araba çıktı karşıma. İlk kere de yoldan çıkıyordum. Ben şimdi bu spesiyalde yoldan çıksam, sonunda hakem olmayan spesiyalin içinde yoldan çıksam e, yani olacak hadise değil. Ben de devam etmek istemiyorum. Çünkü bu çok e, tehlikeli boyutlara vardı şu anda bu hadise.
Biz bundan sonra tutacaksın herifi. Çünkü tutmazsan herif gidecek yapacak.
Hakemler gelsin.
O da gelsin buraya da.
Abi komiserler gelsin, emniyet tedbirini aldık desinler, biz de atara verdik gideriz.
Sen burada karar alırsın, gidip yapalım.
Sabah sekizden beri bir tane Samandıra'yı geçebildik. Ee, orman baştan iptal edilmişti. Ona söyleyecek bir şey yok. Ee, Polonezköy'e geldiğimizde hakemler yetişemedi dediler. Dolayısıyla Polonezköy veyahut Taşdelen özel etabı da yapılamadı. Ee, arkadan Paşamandıra'ya geldik. Paşamandıra'nın başında Ee, önümüzdeki otomobile bir dakika ceza yemişti. Yanlış zaman yazdılar. Biz ve e, arkamızdaki on numaralı otomobilin itirazı üzerine zamanı tekrar düzeltildi. Arkadan özel etap startı verdiler. Özel etapın içinde üç tane otomobil. Finişine geldik. Finişte hakem, hakem yok. E, e, üç spesiyalden iki tanesinde e, hakem yok. Dolayısıyla devam etmenin ben bir anlamını görmüyorum kendi açımdan. E, bu sporu çok sevdiğim için de daha fazla başka bir şey söylemek istemiyorum.
Türk Petrol Castrol sürücüsü Emre Yalici, rally nasıl gidiyor?
Ee, Şu ana kadar bir problem yok. Ee, İyi gidiyor bizim açımızdan.
En yakın rakibiniz Marlboro sürücüsü İskender Atakan. Farkınız ne kadar?
Ee, Şu anda otuz saniye.
İlk defa Türkiye'de uzun senelerden sonra böyle bir rally yapılıyor. Ne diyeceksiniz?
Asfalt bir rally yapılıyor.
Evet.
Ee, Yapılması lazım ama asfalt rally oldukça tehlikeli bildiğiniz gibi. Ee, Şu ana kadar üç dört araba. Peki sonra yaparız gerisini.
Oldu, teşekkürler. Grubunda ve sınıfında birinci oldun. Nasıl geçti iki gün?
Ee, valla zor bir ralliydi gerçekten. İlk gün e, eski lastikler yüzünden oldukça fazla kaydık. E, zaman zaman tehlikeli olabiliyordu. E, fakat ertesi günün sabahı, yani bu sabah erken saatte gece geçen etapta e, daha yumuşak bir lastik kullandık ve yeni bir lastik kullandık. Problemsiz gitti bizim açımızdan. on dört spesiyalde de best yaptık. E, maksimum puanı aldık. E, kolay oldu. Beklediğimizden kolay oldu.
E, kötü gidiyor bizim için en azından. E, birinci loop'ta çok zaman kaybettik. Bu da e, zaten kısa olan şanzımanımıza e, uzun lastik, e, geniş e, lastikler takalım dedik ki e, fazla patinaj önleyelim. Fakat e, gördük ki çok patinaja kaldık bir loop'ta. Değiştirme zamanımız da olmadı. Ve bundan dolayı ikinci loop'ta e, ancak e, lastiklerimizi değiştirdik. E, şu anda bakacağız. Yani şu an üç veya dört gidiyoruz.
Kaçıncı durumdasın?
Teşekkür ederim.
Biraz e, oldukça tempomuzu düşürdük. Bakalım inşallah geri kalan kısmını da tamamlarız da bu temennilerimiz gerçek olur.
Nasıl geçti gün?
Güçsüz bir arabayla bayağı bir kovaladık.
Ancak çok güçlü rakipler vardı önünde. Galiba en iyi amatör durumunda sensin şu anda.
Geçemedik onları da. Artık bu. Yapacağımız bu yani.
Bundan sonrası için.